Evet arkadaşlar, Polis Akademisi'nden bekçi alımıyla ilgili bir duyuru geldi. Bu duyuru hakkında sizleri bilgilendirmek istiyoruz. Polis Akademisi ana sayfasına girerek bu duyuruyu hakkında sizleri bilgilendirelim. 2022'ye birinci dönem çarşı ve mahalle bekçiliğine giriş sınav duyurusu. 7245 sayılı Çarşı ve Mahalle Bekçileri Kanunu ile Çarşı ve Mahalle Bekçiliğine Giriş Sınavı Yönetmeliği kapsamında Emniyet Hizmetleri sınıfında çarşı ve mahalle bekçisi olarak 81 il valiliğinde istihdam edilmek üzere en az lise ve dengi okul mezunu toplamda 3250 erkek çarşı ve mahalle bekçisi alımı yapılacaktır. Alıma ilişkin esaslar, il kontenjanları ve başvuru şartları önümüzdeki günlerde açıklanacaktır. Kamuoyuna saygı ile duyurulur diye Polis Akademisi'nden bir duyuru geldi değerli dostlar. İlerleyen günlerde alım başvuruları açıldığında bu konu hakkında sizlere yine bilgi aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olarak bizleri takip etmeyi unutmayın lütfen.